İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbul times nokta com nokta tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.
Hayır standının önündeyiz.
Evet.
Siz de çalışmalara başlamışsınız.
Evet.
İnsanlar neden hayır desin?
Cumhuriyetine sahip çıkmak isteyen herkes hayır demek zorunda. Atatürk ikinci Abdülhamit'ten egemenliği almış, halka meclise vermişti. Şu andaki arkadaşlar egemenliği meclisten alıp en yukarı tepeye vermeye uğraşıyorlar. Biz vatandaş olarak ciğerimizi vermeye razıyız. Alsınlar ciğerimizi. Ama cumhuriyetimizi asla vermeyeceğiz. Egemenlik kayıtsız şartsız milletin ve o parlamentonun olacaktır. Öyle şey yok efendim. Benim dedem Çanakkale'de şehit olmuş. iki yüz elli üç bin şehit vermişiz. iki yüz elli üç bin. Çanakkale geçilmez diye dünya söylemiş. Çanakkale geçilmez. Memleketin başbakanı beyanat veriyor. Çanakkale her türlü geçilir diyor. Böyle bir şey olamaz. Asla kabul etmiyoruz. Bu iktidara, bu yönetime bu kadar selahiyet verilmez. Bu yüzden hayır diyorum. Benim torunlarım, benim torunlarım yarın benden hesap sormaması için hayır diyorum. Benim dedem Cumhuriyeti kurdu. Babama teslim etti. Babam bana teslim etti. Ben torunlarıma bu cumhuriyeti teslim edemezsem yarın o torunlarım benim mezarıma gelip bana beddua edecek. Bunun için hayır diyorum. Türkiye'nin gündemi bugün başkanlık sistemi mi? Başkanlık mı? Türkiye'nin iç sorunu mu yok? Kimse kredi kartlarını ödeyemiyor. Esnaf kan ağlıyor. Emekli perişan. Bütün dünyayla kavgalıyız. Bizim çocuklarımız Suriye'de ölüyor. Niçin ölüyor efendim? Benim Mehmet'im Suriye'de niçin ölüyor? Bana Suriye mi lazım? Terörü kurutacakmış. Terörü kurutacaksan sınırında kurutursun. Sınırında beklersin kuru. Kaldık orada, yalnız kaldık. Şu anda orada Kürdistan'da kurdular. Barzani geldi, Beştepe'de Kürt bayrağını çeken ben değilim. Tüm bu olumsuzluklara, tüm bu yanlışlıklara karşı durmak için hayır diyorum. Hayır dediğim bu.
Teşekkür ederim.
Tüm, tüm vatandaşı, tüm milletimi de hayıra davet ediyorum. Mutlaka aklı, beyni biraz çalışan insan hayır deme mecburiyeti var. Başka bir şey yok. Olamaz zaten.